Merhaba, bu videomuzda Polosmart'ın PBS220 TWS kablosuz kulaklığını inceleyeceğiz. Kutumuz bu şekilde. Birkaç hafta oldu sanırım PBS221 ile aynı anda gelmişti. O daha ışıklı diye onu almıştım, önce incelemiştim. Şimdi sıra buna geldi, bakalım. Çağrı cevaplama, reddetme, müzik kontrol, yüksek ses seviyesi. Kutunun arka kısmında teknik özellikler var. Bluetooth versiyon 5.3, çekim mesafesi 10 metre, kulaklık bataryası 30 mAh, şarj yuvası bataryası 230 mAh, kulaklık şarj dolum süresi 1,5 saat, ünite şarj dolum süresi 1,5 saat. Şarj yuvasında 3 kez tam şarj edilebilir. Müzik dinleme süresi 4 saat, görüşme süresi 3 saat, toplam kullanım süresi 16 saat. Ürün toplam ağırlığı 50 gram. Paket içeriği 1 adet şarj kutusu, 2 adet TWS kulaklık, Type-C şarj kablosu, kullanım kılavuzu. Bu kutunun arka kısmını okurken PBS 221'i okuyormuşum gibi hissettim. Çoğu özellikleri aynı. Sadece onun kutusu daha şekilli, daha ışıklı. Bu arada ben kutuyu açarken sağ alttan abone olup yorumlarda da incelememi istediğiniz ürünleri belirtirseniz, söylerseniz ben alır incelerim. Bunu da bir izleyici yazmıştı, o yüzden aldım, inceliyorum. Abone olmuşsunuzdur herhalde. Daha fazla beklememe gerek yok. Kutuda başka bir şey yok. Artık herkes alışmıştır. Ben kullanma kılavuzunu hızlıca gösteriyorum. Okumak isteyen olursa eğer durdurup okusun diye. Type-C şarj kablomuz, kulaklık kutumuz şekil olarak güzel. GoSmart'ın TWS 11 modelini incelemiştik. Kutu olarak ona benziyor. Görüntümüz böyle. Çok hafif, çok kibar. Kulakta bakayım nasıl duruyor. Evet, çok rahat, çok güzel oturuyor bu arada. İlk kez kulağıma bir kulaklığın bu kadar rahat oturduğunu hissettim. Biraz şarj edip geliyorum. Evet, kulaklığı şarj ettik, geldik. Ben kulaklıkla önce bir telefon konuşması kaydı aldım. Çok güzel. BİM'den alıp incelediğim tüm kulaklıklardan daha iyi iletti sesi karşıya. Ses kaydında o tam belli olmuyor ama tabi diğerlerine göre yine daha iyi. Hepsinde ses kaydını paylaşmıştım. Şimdi bir de videoyu onun mikrofonuyla devam etmeyi denemek istiyorum. Hatta öncesinde bir dışarıya verdiği sesi test edelim. %100'deyken dışarıya verdiği ses böyle.
Evet, şu an videoda duyduğunuz ses kaydı PBS 220 ile alınmakta. Normal telefon görüşmesinden daha iyi olabilir ses kaydı çünkü aracı bir uygulama kullanıyorum. Gürültü bastırma özelliği de var. Ondan kaynaklı bir tık daha iyi olacağını düşünüyorum. Tabii videoda belli olacak.
Ses kaydını telefondan dinlemektesiniz.
220 modelli kulaklığa ait. Kulaklık sesi böyle iletiyor. Şu an telefon konuşmasının kaydını alıyor. Başka herhangi bir aracı uygulama yok. Direktmen karşı taraf sesi nasıl duyuyorsa siz de öyle duyuyorsunuz. Açık alanda karşı tarafa sesi böyle iletiyor.
BİM'de şu an güncel fiyatla 299 TL'ye satılıyor. Kendi şahsi fikirlerimi söylemem gerekirse BİM'den aldığım TWS kulaklıklarla kıyasladığımda aralarındaki en iyisi buydu.
Yüksek ses müzik dinlediğimde beni ilk kez birisi rahatsız etmedi. Yani evet, ses yüksek, uzun süre dinlersek rahatsız eder ama sesten kaynaklı rahatsız etmedi. Gürültüden rahatsız olabilirsiniz evet ama sesin kalitesizliği rahatsız etmedi. Diğerlerinde bu hep oluyordu. Bu kulaklık o açıdan iyi. Yani ben bununla müzik dinleyebilirim. Video izleyebilirim. Bir problem yaşamam. Bu benim çok hoşuma gitti. Yani PBS 221 ile aynı standartlardadır gibi düşündüm. Ama bu ona kıyasla çok daha güzel. İncelediğim ilk kez bir kulaklık bu kadar kusursuz bir şekilde aklıma yattı. Çünkü şimdi tamam, daha iyisi, daha güzeli illaki var. Fakat fiyatı 299 TL. Normalde ürünleri yorumlarken uygun fiyatlı olmalarını da konuşup ona göre yorumluyordum. Yani 300 liralık bir ürünü 2000 liralık bir ürünle kıyaslayıp yorumlamıyordum. Veya 2000 liralık bir ürünmüş gibi beklentiye girip yorumlamıyordum. Hem uygun fiyatlı olup hem de o fiyatını hak eden, hatta fiyatından daha fazlasını hak eden ilk kulaklık oldu. Ben çok beğendim. Dokunmatiği bir tık kötü. Yani şimdi onu söylemem gerek. Kulağınıza taktıktan sonra çalışıyorsa bir sıkıntı yaşamazsınız ama hassas mı desem kötü mü desem ona karar veremedim ama sanırım hassas daha mantıklı olacak. Şu kısmı da hemen göstereyim. Çalıştırmak için ya kutudan çıkaracaksınız ya da sağ veya sol tuşa 5 saniye basacaksınız. Bazen sağ kapanıyor veya sol kapanıyor, işte eliniz değiyor, fark etmiyorsunuz. Ses gelmeyen, müzik gelmeyen bir taraf varsa o tarafın tuşuna bir 5 saniye bastırın ve kulaklık açılsın. Fark etmeden işte sağı veya solu kapatan arkadaşlar oluyor. Sonra yorumlarda yazıyorlar işte sağ bozuldu, sol bozuldu. Ürün 2 günlük bir ürün, ikinci günde oluyor. Bir kısmı bundan kaynaklı. Bunu yanlış yaptıkları için. Çağrı cevaplama zaten bir kez dokunmanız yetiyor sağa veya sola. Çağrı sonlandırma için bir kez dokunmanız yetiyor yine sağa veya sola. Çağrı reddetmek için iki kez sağa veya sol fark etmez. Müzik durdurup başlatmak için yine tekrardan bir kez dokunmanız yetiyor. Bir sonraki müzik seçimi için sağ kulaklık butonuna iki kez dokunacağız. Bir önceki için de sol kulaklığa iki kere dokunacağız. Onun dışında kulaklık hakkında söylemeyi unuttuğum bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ben beğendim, 299 TL'ye gidip alırım, kullanırım da şahsen. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. İncelememi istediğiniz herhangi bir ürün varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada abone olmayı unuttuysan ve hala izliyorsan lütfen sağ alttan abone ol.